Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz past simple, yani geçmiş zaman. Geçmiş zamandan bahsederken iki farklı şekilde geçmiş zaman yapabiliriz. Birincisi fiiller ile yaptığımız geçmiş zaman, İkincisi ise noun, yani isim cümlesi dediğimiz. İsim cümlesinden bahsediyorsak am, is, are kullanıyoruz. Fiil cümlesinden bahsediyorsak da fiillerimizi kullanıyoruz. Mesela do, go, watch. Bunları biz şimdi geçmiş zamana uyarlayacağız. Bunu yapabilmek için de iki farklı fiil türümüz var. Şimdi düzenli ve düzensiz diye ayırıyoruz onları. Düzenli ve düzensiz fiiller. Eğer benim fiillerim düzenliyse şurada da gördüğünüz gibi fiilimin sonuna ed ekliyorum. Walk düzenli bir fiil, o zaman sonuna ed getirdim, walked oldu. Love düzenli, loved oldu. Want düzenli, wanted oldu. Fiillerin son harfine göre birazcık değişiklikler oluyor. Y harfiyle bitiyorsa yine fiilimiz Y harfini atıyoruz, IED getiriyoruz sonuna. Eğer E harfiyle bitiyorsa zaten E harfi olduğu için sadece D ekliyoruz. Bir de düzensiz fiillerimiz var. Eğer fiilimiz düzensizse şu aşağıda gördüğümüz tablodaki gibi kelimemiz kendisi bir değişikliğe uğruyor. Mesela take fiili took'a dönüştü. Find fiili found'a dönüştü. Run, ran'e dönüştü. Do mesela did oldu. Eğer ben cümlemde fiil kullanmıyorsam, am is are kullanacaksam şöyle iki kategoriye ayırıyoruz. Am ve is was'a dönüşüyor. Are da were'e dönüşüyor. Şurada da gördüğünüz gibi am, is, was oldu. Are, were oldu. İkisini kullanıyorsam cümlemde fiil yok. Ben fiil kullanıyorsam zaten fiilimin ikinci halini kullanıyorum. Fiilim ya düzenli, regular olabilir. Regular düzenli bir fiilse de sonuna ed alıyor. Irregular düzensiz bir fiilse de kelime kendisi bir değişikliğe uğruyor. Şurada da gördüğümüz gibi take, took oldu. Get, got oldu. Şimdi ben burada olumsuz yapmak istiyorum. O zaman da didn't kullanıyorum. Didn't artı fiilimin ilk hali. Didn't go ya da didn't like şeklinde. Didn't fiiller ile kullanılıyor. Fiil kullanmıyorsak demiştik az önce am, is, was, are da were olmuştu. O zaman wasn't ve weren't kullanıyoruz. Olumsuz yaparken.
Geldim soru kısmına. Soru yapacaksam yine fiil için sorum did ile başlıyor. Did he go to her last party? Ya da did they like his story? Hep fiillerimi kullandım. Ama benim cümlemde fiil yoktu. O zaman ne diyebilirim? Was he angry? O sinirli miydi? Durumdan bahsettiğim için sorumda bir fiil olmadığı için de was kullandım. Were they late? Geç mi kalmışlardı? Onlar geç mi kaldı? Demek için de yine were ile sordum sorumu. Şimdi örneklerimize bakalım. Sol